Herkese merhaba Erişilebilir Fotoğrafçılık ekibi. Geçen hafta özellikle zıtlık konusu ilgi çekmişti. Çok hoşuma gitti. Benim de en sevdiğim noktalardan biri fotoğrafçılıkla ilgili. Bu hafta yine Michael Freeman'ın Fotoğrafçılığın Gözü kitabından devam edeceğim. Bu kitap bence yani fotoğrafçılıkla ilgili inanılmaz fazla kitap var. Özellikle İngilizce olarak. Ama bence bu kitap en iyilerinden. Zaten başlığında da daha başarılı dijital fotoğraflar için kompozisyon ve tasarım yöntemleri diye geçiyor. Benim hep dönüp dolaşıp elime aldığım, baktığım, incelediğim bir kitap. Geçen hafta dinamik gerilimden bahsetmiştim. Şimdi dinamik gerilim ve kitabın bir iki sayfa sonrasında ritim diye bir konu var, konu başlığı var. Dinamik gerilim aslında şöyle: biz sürekli hareket eden dünyada sürekli resimler, insanlar, yani sürekli bir dinamizmin olduğu bir dünyada fotoğraf çekiyoruz makinalarımızla ya da çoğunlukla telefonlarımızla ve sürekli hareket eden varlıkları bir anlığına donduruyoruz aslında biz. Bence bu çok ilginç. Yani hareketi donduruyoruz. Ama çektiğimiz fotoğraf karesinde öyle bir şey yakalayabiliriz ki o hareketi dondurduğumuz fotoğraf içerisinde de hala belirginleştirebiliriz. Bu da dinamik gerilimli olabilir. Mesela bu aslında biraz daha böyle vektörel, daha böyle dairesel, o hareketin belli olduğu, dümdüz bir insanın böyle kolları yanında dümdüz duruyor gibi değil de bir tarlada, pamuk tarlasında çalışan eğilmiş, kollarının hani aşağıda olduğu, böyle eğildiği belli olan, yani aslında o hareket ettiği belli olan şekilde fotoğraflar çekerek aslında o dinamik gerilimi, o hareketi fotoğrafımızda da hala bir belirginleştirebiliriz. Tabii ki yine donuk bir şey olur. Zaten hareketlisi de video olur. Hani videosunu çekerek hareketlendirmiş oluruz. Daha böyle kavisli, vektörel, daha Aslında geometrik ögelerin bulunduğu şekilde yapabiliriz. Bence ilginç bir konu. Aslında ritim konusunda da biraz daha benzemiş oluyor ama ritim genel olarak o çektiğimiz sahnede birkaç benzer öge varsa bunların düzenlenişi bazı özel koşullarda ritmik bir görsel yapı oluşturuyor. Yani ritimde daha çok çok fazla öge var yani ve aynı şekilde. Örneğin <clears throat> bir fotoğrafta 3 tane zenci böyle tarlada çalışıyor. Üçü de böyle yan yana durmuş ve elindeki hasatı tutuyor mesela. Üçü de benzer, hani benzer öge diyebiliriz. Ve aslında bu bir ritim oluşturuyor diyor Michael Freeman. Ve diyor ki fotoğrafta ritmin anlaşılması için zamana ve gözün hareketlerine ihtiyaç vardır. Çerçeve boyutları belli bir sınır içerisinde olduğu için bu sınırlar içinde aslında ritmin sadece bir parçası görülebilir. O yüzden de doğru karar vermemiz gerekiyor. Neyi çekeceğimize. Zaten bu bence çok güzel bir konu. Çünkü koskocaman dünyada çok sınırlı bir kare içerisinde, bir çerçeve içerisinde biz fotoğrafımızı oturtuyoruz. Bu çok enteresan. Neyi seçeceğiz? Neyi çekmeyi seçeceğiz? O sınırlı şeyin içine neyi koymayı seçeceğiz? Bence bu çok önemli ve çok enteresan bir şey. Çünkü bir adım atsak farklı bir şey çıkacak belki. Bir adım yükseğe çıksak, bir adım çömelsek bambaşka şeyler olacak. Artık o bizim seçimimiz. O yüzden bence her fotoğraf, aynı şeyi çeksek bile her fotoğrafçı, her fotoğraf çok özgün oluyor. Aynı şeyi hiçbir şekilde çekemiyoruz. Çünkü bizim seçimlerimizle o sınırı belirliyoruz. Aynı zamanda <clears throat> ileriki sayfalarda desen, doku ve çokluktan bahsediyor Michael Freeman. Çokluk zaten mesela bir kuş sürüsü diyelim ki çekiyoruz. Yani bir sürü, yüzlerce kuş var. Bu bir çokluk ifade ediyor.
Birçok miktarda. Bunun da bir çekiciliği olduğunu söylüyor Michael Freeman. Desen biraz daha düzenli. Yine birçok öge aynı ya da benzer ögeleri içeriyor. Ama biraz daha düzenli. Yine bu arada deseni bozmak, yani aslında her zaman bu kompozisyon kuralları gibi söyleyebileceğimiz <clears throat> bunlara tartışmıştık. Ama her zaman deseni bozmak aslında güzel de olabiliyor. Yani mesela diyelim ki bir fotoğrafta bir sürü inci taneleri var. Sadece onları çektik. Hepsi, çoğu aynı boyutta. Sol tarafta yalnız böyle daha farklı bir inci tanesi var diyelim ki daha büyük. Burada biz aslında deseni bozuyoruz. Aynılığı bozuyoruz. Ama bu göze çok güzel gözüküyor. Yani her zaman belli bir kural, belli bir çerçeve yok. Her zaman o kuralları bozmak da işin içinde var. Şimdi biraz bu kitaptan ayrılıp benim şu ana kadar böyle öğrendiğim birkaç önemli şeyi vurgulamak istiyorum. Fotoğrafçılıkla ilgili. Mesela fotoğraf diyelim ki bir insan çektik. Diyelim ki sahilde. Denizi çektik. Deniz sahilin kenarında da yürüyen işte bir tane insanı çektik. Şimdi genel olarak kompozisyon estetiği açısından belli mesela fotoğrafın karesinde çektiğimiz zaman inanılmaz derecede bir boşluk olup mesela soldan sağa doğru çok fazla bir boşluk olup diyelim çektiğimiz o insanda fotoğraf karesinin inanılmaz böyle en sağında kalmış olması çok tercih edilmiyor. Buna fazla boşluk olmamalı, ya olmaması kuralı diyebiliriz hani. O çektiğimiz insan o fotoğraf karesinin tam sınırında, sağ sınırında değil de birazcık daha sola doğru olabilir. Sanki çünkü o zaman sanki o insan o fotoğraf karesinin çok sağında yapıştığı zaman sanki o fotoğraftan hani çıkıyormuş gibi gözüküyor. Çok estetik durmuyor. Tabii belki o da hani sanatsal olarak belki bir şey anlatabilir mesela hani O fotoğraf karesini terk ediyormuş gibi aslında güzel de durabilir bazen. Tabii bizim ne anlatmak istediğimize de bağlı. Fotoğraf sanatçısının ne anlatmak istediğine de bağlı. Ve diğer bir önemli kural, kadrajın, yani çektiğimiz zaman fotoğrafımızın arkasının önünün belli bir açıdan temiz olması. Bu ne demek? Yani mesela atıyorum biz genelde sizler ormanlık alanlarda daha doğa fotoğrafçılığı yapıyorsunuz. Mesela bir çiçeği çektik. Arkada orman var. İşte yeşillikler gözüküyor ama diyelim ki kadrajımızın içine çalılar girmiş. Sallıyorum. Atıyorum çöpler var belki. İstemediğimiz bazı şeyler var. <clears throat> Ya da insanları çekiyoruz Taksim'de. Sokak fotoğrafçılığı yapıyoruz. Şehir ve insan çekiyoruz. İnsanları çekmişiz ama o insanlar üst üste binmiş. Arkada böyle değişik değişik binalar, bir şeyler çıkmış. Çok karma karışık mesela. Bunu istemiyoruz. Bekleyeceğiz. Yani ya eğileceğiz, ya çömeleceğiz, ya yükseğe çıkacağız. Bir şekilde o kadrajın arka kısmını temizleyeceğiz tabiri caizse. Ve bence bu da çok önemli. Bir de yine aynı zamanda şimdi söyledim ama insan fotoğrafı çekerken insanların öyle üst üste binmesi hiç güzel durmuyor. Özellikle insanlar yürürken çekince böyle çoğu birbirinin arkasında olunca sanki o insanlar yapışmış, üst üste yapışmış gibi gözüküyor. Bence hiç güzel durmuyor. Bu da önemli bir nokta. Bir de insan fotoğrafı siz çok fazla çekmiyorsunuz ama yine de mutlaka çekiliyor sonuçta. Kafaya giren bir şey olmamalı yani. Bu ne demek? Diyelim ki birini çekiyorsunuz. Ya bir arkadaşınızdan, aileden birisini sokakta işte gezerken mesela. Diyelim ki çekerken uzakta ya da hani o kişinin arkasında bir işte lamba direği, işte sokakta olan direkler varmış mesela diyelim ki. Çektiğiniz zaman sanki o direk o arkadaşınızın kafasına böyle giriyormuş gibi gözüküyor. Çünkü o direk onun arkasında diyelim ki. Bu hiç güzel gözükmüyor. Ya hani sağa sola yana kayarak o direkler hani kurtulabilir <clears throat> vesaire. Ve daha estetik fotoğraflar elde edilebilir.
Bir de yine insan fotoğrafı çekerken ben biraz daha şehir ve insan olduğum için insan fotoğrafı çekmeyi çok sevdiğim için genelde notlarım bu şekilde ama insan çekerken insan gölgeye gelmemeli, ışığın olduğu yere gelmeli. Bu ne demek? Diyelim ki Eminönü'nde böyle güzel mekanlar var, daha eski tarihi mekanlar var. Fotoğraf çekiyoruz, insan fotoğrafı çekiyoruz. İşte yazın mesela bazı yerlere gölge düşüyor. <clears throat> O binalardan, apartmanlardan filan. Bazı yerlerde inanılmaz bir güneş ışığı oluyor. Özellikle yaz olunca. İnsan o gölgeye gelince insan gözükmüyor. Karanlık gözüküyor. Ve ışığın olduğu tarafta çok boş gözüküyor. O yüzden yani bu biraz zor. Ben de bunu çok başarabiliyor muyum bilmiyorum. Biraz beklemek gerekiyor. Vesaire. Bu notlarım şimdilik bu kadardı. Bunun dışında yine kitaptan devam edersek mesela görsel ağırlık diye bir şey var. Daha demin de söyledik. Fotoğraf karemizde, kadrajımızda biz birçok şey sığdırıyoruz. Bazen çok minicik bir çiçeği çekiyoruz. Bütün kadrajımızı o çiçek kaplıyor. Ya da bazen daha geniş açılı çekiyoruz. Kadrajımızın içinde bir sürü belki insan, başka şeyler oluyor, manzara vesaire. Bizim burada görsel ağırlığımız önemli. Mesela ortaya çıkarmak istediğimiz şeyi fotoğrafın sınırları içerisinde nereye koymak istiyoruz ya da nereye koyuyoruz? Tam ortaya mı, sağ köşeye mi, sol alta mı? Bunların hepsi karar meselesi ve o anlık gelişen şeyler aslında. Çünkü özellikle bu hani hızlı geçen dünyada bence fotoğraf çekmek çok hızlı gerçekleşiyor. Saniyeler içinde bir şey çekmemiz gerekiyor. Çünkü her an her şey çok hareket halinde ve o telefonda mesela fotoğraf düğmesine basmamız bir saniyeyi alıyor ve çok hızlı olmamız gerekiyor. Belki biz fotoğrafçı olarak saliselerle yarışmamız gerekiyor. İstediğimiz o an bozulabilir her an ya da istediğimiz o manzara bozulabilir vesaire. Çok hızlı olmamız gerekiyor. O yüzden aslında bir fotoğrafı çok hızlı karar verir. Anlarla bence saliselerle yarışır.
Geçen hafta da birazcık bahsetmiştim. Aslında fotoğrafta biraz daha geometriksel ögeleri kullanmak aslında kullanmış oluyoruz belki de sürekli. Yatay dikey çizgileri, eğrileri, vektörel bazı şekilleri, mesela üçgen, kare gibi. Tabii ki baktığımızda direkt bir üçgen çıkmıyor ama algısal olarak baktığımızda ciddi bir geometriksel öge, özellikle eğri olabilir, dikey yatay çizgiler. Mesela üçgen derken neyi kastediyorum? Diyelim ki işte üç tane, şöyle burada bir fotoğraf örneği var. Bir tane rahibe oturmuş tam ortada fotoğrafın. Tam sağ ve sol yanında da iki tane küçük bir çocuk var. İki tane. Aslında burada şimdi rahibe oturuyor ama boyu daha uzun tabii ki çocuklardan. Çocuklar da ayakta duruyor. Aslında burada işte mesela kafalarını baz alırsak, başlarını baz alırsak bir üçgen şekli oluşturmuş oluyor. Duruşları itibariyle de böyle bir ortaya üçgen çıkıyor. Yoksa hani direkt böyle bir üçgen direkt yok yani. Algısal olarak var sadece. Tabii bu da görebilene hani bazen anlaşılmıyor da olabilir. Bu da bence güzel oluyor. Farklı hava katıyor. Bugünlük Michael Freeman'ın bu çok değerli kitabından bu kadar ama benim hep vurguladığım, çok çok sevdiğim, kitaplarını çok beğendiğim Çerkes Karadağ hem fotoğrafçı hem fotoğrafçılık hakkında birçok kitabı var, yazar. O şöyle diyor: her yapıt sonuç değil bir başlangıçtır. Aslında gerçekten öyle. Çünkü biz o fotoğrafı, o anı bir yerde ölümsüzleştiriyoruz diyebiliriz. Tabii ki ne kadar olduğu tartışılır. Ama sonrasında mesela o fotoğrafı inceliyoruz, tartışıyoruz. Belki o onun bir başlangıcı oluyor ve sürekli belki de o fotoğrafı çektiğimiz yere tekrar tekrar gidiyoruz. Ve bitmiyor. Ve o sınırlar dedik, bir küçücük bir kareye, küçücük bir kadraja biz içinde milyonlarca şey bulunan dünyadan bir an seçiyoruz, bir sınırın içerisine Kendi seçimlerimizle belli o muhteşem, içinde birçok şey bulunan dünyanın çok sınırlı bir kısmını yerleştiriyoruz aslında. Ve Çerkez Karadağ'a göre de o görüntünün çerçevesi bir fikrin de çerçevesidir. Çünkü biz o nesnelerle ilişki kuruyoruz vesaire ve o sınırlı çerçevenin içine ne koyduğumuza biz karar veriyoruz. Bunu da bizim eskiden yaşadıklarımız, şu ana kadar edindiklerimiz, bunların hepsi etkiliyor. Aynı zamanda daha demin de birçok kere dedik, o devinimli, o hareketli dünyayı biz bir anda donduruyoruz. Küçücük bir fotoğraf karesinde. Aynı zamanda hareketli olmanın yanı sıra da birçok ses var. Coşkular var, heyecanlar var, birçok ses var ve Çerkez Karadağ'ın da şöyle bir cümlesi var. Fotoğraf dünyası sessizlikler içinde bulunan bir dünyadır. Aynı zamanda biz aslında o devinim, o hareketi dondurmanın yanı sıra sesleri de donduruyoruz. Tamamen sessizlik içinde aslında duran bir yapıt oluşturuyoruz. O da fotoğrafımız, çektiğimiz fotoğrafımız. Gerçekten öyle enteresan, bence çok çok güzel bir sanat dalı. Aynı zamanda da bu arada o söylediklerim aslında burada birleşmiş, toplanmış oldu. Hem hareket, hem ses, hem o sınırlılık. Yani aynı zamanda zamanla yarışıyoruz demiştim daha demin. Saliselerle yarışıyoruz çünkü artık çok hızlı değişen, çok hızlı gelişen bir dünyada yaşıyoruz. Yani Çerkez Karadağ'ın yine şöyle bir sözü var. Fotoğraf bir zaman arayışıdır. Hem aslında zamanla yarışıyoruz. O an kaybolması hemen tık diye telefonumuzun o tuşuna basıyoruz, fotoğrafımızı çekiyoruz ama aslında belki bir zaman arayışı içerisindeyiz. O an donduruyoruz. Aslında bayağı zamanla ilgili bir mesele. Neden aslında o zaman dondurmaya bir meyilimiz var insan olarak? Bu da tartışmaya açık bir konu, çok hoş bir konu bence. Son olarak <clears throat> ilgi çekmek istediğim bir cümleyle bitirmek istiyorum. Yaygın kullanımı dikkate alındığında içinde bulunduğumuz çağda çok sayıda fotoğrafçı karşısında aslında çok az sayıda gerçek izleyici bulunmaktadır. Bence bu gerçekten böyle ama aynı zamanda bence çok sayıda gerçek fotoğrafçı bulunmuyor.
Aksine çok iyi fotoğrafçı bence hala çok az. Bunu da buradan eklemiş olayım. Bu da tartışmaya açık olabilir. Çünkü inanılmaz derecede herkes artık fotoğraf çekebiliyor. Sürekli görsel bir akış var. Ama bence bu aynı zamanda görsel bir kirliliği de getiriyor. Bugünkü anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım çok keyifli dinlersiniz. Hoşça kalın, fotoğrafla kalın.